Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün terazi burcu diyeceğiz sanırım. Hemen şuradan bakalım. Evet teraziler, sevgili teraziler. Yükseleni Güneş ve Ay burcu terazi olan arkadaşlarım, 15 Ocak haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Evet, bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili teraziler. 15 Ocak haftası sizi neler bekliyor bir bakacağız. Evet terazi burcum, bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor, bilginiz olsun. Ve kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet terazi burcum. Haftanın genel enerjisine baktığımızda şimdi burada arkadaşlar bu hafta enerji olarak beslendiğiniz bir kişi. Yani burada diyor ki tamamen o kişinin enerjisiyle besleniyorsun ya da onun sevgisiyle, bilmiyorum. Enerji olarak beslendiğin bir kişi ama senin çok istediğin, dileğin, duan, isteğin diyor burada. O konuyla alakalı bazı mevzuları bastırmışsın, üzerini kapatmışsın ya da o kişiyle alakalı bazı konuların üzerini kapatmışsın. Ya da içten içe olmayacağına kendini inandırmaya çalışıp bir şeylerin üzerini kapatıyorsun diyor. Yani bir şeyler üstü kapalı kalmış ya da bir şeyler tam anlamıyla konuşulmamış, yarım kalmış da olabilir. Ama o konuyla alakalı bu hafta bir hareketlenme olacak diyor teraziler. Bu hafta bir eylem var, bir hareket var, bilginiz olsun. Ve bu hareketlenmede karşı karşıya gelmek de söz konusu olabilir. Ve burada birazcık daha uyanık davranman gerekiyor. Direkt böyle suçlayarak yaklaşmak yerine birazcık daha ılımlı ve birazcık daha uyumlu davranırsan kazanan taraf olacaksın. Üstü kapatılmış konular gündeme gelebilir. Üstü kapatılmış konular konuşulabilir. Aslında açıkçası şöyle de bir durum var teraziler. Duanı yaşarken bulacaksın kendini. Hani o kişiyle alakalı duan, dileğin neyse bu hafta onu yaşarken bulacaksın. Bu da muhtemelen tamamlanmayla alakalı olabilir diyor sevgili teraziler. Peki klasik tarotla devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bir tane daha alacağım. Şu en sondaki kartı alayım. Sevgili terazi burcum. Şimdi biraz canın yanmış arkadaşım, biraz canın acımış. Daha doğrusu biraz fazlasıyla acımış. Hatta şöyle göstereyim sana. Canın biraz fazlasıyla acımış ama bu birilerinin dedikodusu yüzünden Birilerinin dedikodusu yüzünden ya da birilerinin bir takım konuşmaları yüzünden, getirdiği götürdüğü laflar yüzünden, yani üçüncü kişilerden kaynaklı senden giden bir kişi olmuş. Yol ayrımı yaşadığın bir kişi olmuş. Aranızda yol mesafesi olması çok yüksek muhtemel kolektifte. Şimdi gitmiş ama gidenin aklı sende kalmış olarak gözüküyor. Muhtemelen de bu kişiye karşı dileğin. Çünkü yıldız kartı diyor ki dileğin gerçekleşecek bu hafta. Yani bir gönül rahatlığı, bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Ama karşı karşıya geldiğinizde bu üçüncü kişilerle alakalı konularda gündem olacak. Ayrıca aranızda yol mesafesi var demiştim. O kişi size doğru, yani sizin yanınıza, sizin bulunduğunuz yere gelecek arkadaşlar ve bu konuşma, bu görüşme yüz yüze gerçekleşecek olarak gözüküyor. Evet, devam edelim. Asa yedilisi, para yedilisi, kılıç kralı, kule, para üçlüsü ve kupa ikilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili teraziler. Evet, bir yıkım yaşanmış, bir geri çekilme yaşanmış. Ancak burada eril taraf biraz kızgın, biraz öfkeli. Dişil taraf biraz düşünceli, derin düşüncelerde. Neyi nasıl yapacağı, neyi nasıl toparlayacağı, kafa karışıklığı çok fazla yoğun. Ama eril taraf gerçekten aşırı derecede öfkeli olarak gözüküyor. Bu hafta yine bu öfkeye hakim olabilir sevgili teraziler. Ancak hani öfkeli tamam, siz de düşüncedesiniz ama kişinin öfkesi yaşadığı yıkımdan kaynaklı da olabilir. Ve burada diyor ki bu hafta tekrar bir araya gelişiniz var. Tekrar bakın yine aynı şeyi verdi. Bir uzlaşma söz konusu. Kupa ikilisi, kalpteki ikiliklerden de kurtulacaksınız. Ama bir uzlaşmayla kurtulacaksınız. Aynı zamanda sevgili teraziler, ani gelen bir haberle hiç beklemediğiniz bir işiniz hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Evraklarla uğraşacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz bu hafta. Böyle aniden gelen bir haberle bir takım evrakları alelacele hazırlamak durumunda kalabilirsiniz. Tatlı bir telaş görünüyor dedi. Evet, devam ediyorum. Asa ası, para dokuzlusu, kupa prensi, güneş, asa şövalyesi ve asa prensi. İşte en güzeli. Şimdi sevgili terazi burcu, beklediğin var, beklediğin, gelsin diye yolunu beklediğin var. Bak zaten asa prensi eyleme geçiyor dedi. Yani düşüncede, zihinde bu var. Zihinde bu var ama bir an önce de asa şövalyesi hızlı bir şekilde bu düşüncesini gerçekleştirecek olarak gösterdi. Yalnız buradaki kolektifte bir takım teraziler tamam birini beklerken bir takım teraziler de bir haber bekliyor. Dilek, istek, maddiyat, iş, meslek, kariyer de olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir nasibiniz var. Nasip size doğru geliyor ve burada diyor ki yani kariyer anlamında bir yükselişin olacak. Ayakların yere sağlam basacak. Bir mutluluğun olacak ve işte o hani beklediğin mucize. Aslında bir destek de alabilirsin. Bir destekle birlikte beklediğin mucize de gerçekleşebilir. Ve burada en güzeli arkadaşlar merkezde gelen güneş kartı maddi ve manevi bir aydınlık dönemi içerisine giriyorsunuz diyor arkadaşlar. Yani yüreğinde sıkıntısını çektiğin konu her neyse sevgili terazi burcum, o konuda bir göz aydınlığı inşallah yaşayacaksın diyor. Devam ediyorum. Kılıç yedilisi, kupa ası, asa kraliçesi, para kraliçesi, dünya kartı ve kılıç dokuzlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili terazi burcum. Burada bakın evet canınızı yakmış bir kişi var ya da canınızı yakan bir ilişki var. Şimdi burada diyor ki hani birçok şeyi unutmaya, sindirmeye çalışıyor olabilirsin. Böyle bir enerjide olabilirsin. Ya da senin fikrine göre bu ilişki artık bitti diyor olabilirsin. Çünkü canın fazlasıyla yanmış ve hak etmediğini düşünüyorsun. Hak etmemişsin de zaten. Yalnız burada kızgınlığın var, öfken var karşı tarafa karşı. Hani bir şeyler tamam artık bitti deyip bu öfkeyle aldığın kararlarda var. Lakin burada sana zeytin dalı uzatacak diyor. Karşı taraf sana bir zeytin dalı uzatacak. Bu zeytin dalı neticesinde bir tamamlanma gerçekleşiyor. Şu an öfkeli olabilirsin, şu an kararsız olabilirsin, kafan karışık olabilir ama bu tamamlanma bu hafta gerçekleşecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili teraziler. Peki aklınızdaki kişinin size karşı bu hafta duygularında ne varmış buna bakalım. Evet. Ne düşünüyormuş, ne yaşıyormuş? Bu arada kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru_Fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili terazi burcum bir sessizlik içerisinde aklındaki kişi, bir sükunet içerisinde ve burada diyor ki bir kaçış gayreti içerisinde, sanki seninle yüzleşmekten ya da sanki bazı sorularına maruz kalmaktan ya da bazı soruları cevaplamak zorunda kalmaktan kaçıyor. Kaçsa da, sessizlik içinde olsa da kendini zihin olarak bir boşluk ve bir çaresizlik içerisinde hissediyor.
Şimdi burada kendi içine çekildiği dönemde evet kendiyle alakalı bazı yüzleşmeleri kendi içinde yaşayacak zaten. Kendini bulduğu bir enerji içerisine girecek ama bir taraftan size karşı hırs yaptığı konular varken bir taraftan da sevgi ve merhameti var olarak çıktı. Yani kalpte biten bir şeyler yok. Basiretsiz de davransa burada hem vicdan hem merhamet hem sevgi hem de hırs var dedi arkadaşlar. Ama hani burada hareketlenme kartını vermişti ya, burada da artık harekete geçecek dedi. Yani bu hafta harekete geçme kararını alıyor ve zaten diyor ki kadersel bir yol bu. Yani kaderin müdahalesiyle artık harekete geçmesi gerektiğini hissedecek ve o yönde de eylemde bulunacak olarak gözüküyor. Evet sevgili teraziler, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın lütfen. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.